E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Büyükşehir Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğiyle hayata geçirilen Kayseri İl Halk Kütüphanesi resmi açılış töreni Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla gerçekleştirildi.
Avrupa'nın sayılı kütüphane komplekslerinden biri olarak öne çıkan Rami Kütüphanesi'ni de aynı düşünceden hareketle halkımızın hizmetine sunmuştuk.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bir dizi ziyarette bulunmak üzere Kayseri'ye geldi. Bakan Ersoy, Kayseri programı kapsamında Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde inşa edilen İl Halk Kütüphanesi'nin de açılışına katıldı. Bakan Ersoy açılışta yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Avrupa'nın sayılı kütüphane komplekslerinden biri olarak öne çıkan Rami Kütüphanesi'ni de aynı düşünceden hareketle halkımızın hizmetine sunmuştuk. Rami Kütüphanemiz iki yılda altı milyondan fazla ziyaretçiyi ağırladı. Açılışını gerçekleştirdiğimiz bu kütüphanenin beş üniversiteye ve yaklaşık yetmiş bin öğrenciye ev sahipliği yapan Kayseri'de hem gençlerimiz hem de Kayseri halkı tarafından büyük ilgi göreceğine yürekten inanıyorum. dokuz yüze yakın oturum kapasitesi ve yüz yirmi dört bin kitaplık zengin koleksiyonuyla öne çıkan bu kıymetli merkezde bebekler ve çocuklar için özel olarak tasarlanmış sıfır üç ve dört altı yaş grubu bölümleri de yer almakta. Gençler ve yetişkinler için okuma ve araştırma salonları ile birlikte multimedya alanları da kullanıcılara hizmet verecek. Kütüphanemizde ayrıca gençlerimiz, öğrencilerimiz için maker, kimya, matematik ve zeka atölyeleri de yer alacak. Konferans salonu, cep sineması, süreli yayınlar bölümü, kent kitaplığı, gazete arşiv ve özel eserler koleksiyonu ile bu kütüphane çok yönlü bir kültür ve eğitim merkezi olarak hizmet verecek. Değerli misafirler, Kayserimiz tarih boyunca ilim ve irfanın merkezi olmuş, sayısız alim ve düşünür yetiştirmiş bir şehrimiz. Bu topraklara böylesi büyük bir donanımlı bir kütüphane kazandırmak, geçmişin birikimini geleceğe taşıma sorumluluğumuzun da bir parçası. Bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımıza vizyoner liderliği için, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu değerli katkılarından dolayı emeği geçen tüm kurumlarımıza ve çalışanlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Yeni kütüphanemizin Kayserimize, milletimize ve tüm kültür hayatımıza hayırlı olmasını dilerken sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sarraf Kemal İnce Toprak altın piyasasındaki hareketlilikten bahsederek altının kaostan beslendiğini yineledi.
Sarraf Kemal İnce Toprak altın piyasasındaki hareketliliği değerlendirerek müşterilerin altın almaya devam ettiğini vurguladı.
Çeyrek altın fiyatından başlayalım. Güncel olarak yedi bin T L'deyiz. Dün yedi bin iki yüz T L'ydi. Yalnız e, bizi etkileyen bu araki askeri gelişmeler çok fazla. Özellikle İsrail-İran bölgesi, işte Amerika'nın diğer taraftan savaşa dahil olma hevesi, e, diğer taraftan Katar. E, bizim de bir şekilde bu işin içerisinde e, olmamızı gerektiriyor illaki biliyorsunuz. E, doğal olarak bu askeri hareketlilikten dolayı ons fiyatında gerçekten e, ciddi manada rekorlar kırılmıştı. Gram altın fiyatı dört bin dört yüz liraları, dört bin dört yüz elli liraları görmüştü. E, dün gece e, Trump Amerika bölgesinden verdiği havadisle e, bir ateşkes ilan edildiğini, ne kadar gerçekçi olup olmadığı tartışılır. Lakin bununla beraber e, altının onsunda bir yüz dolarlık bir gerileme meydana geldi. E, üç bin üç yüzlü seviyelere geldi. E, o yüzden gram T L bazında baktığımızda gram altın dünden bugün arasında yüz T L daha uygun hale geldi. Tabii ki yaz dönemi arz talep dengesine göre bu fiyatların yükselişi, özellikle de savaşın e, kıvılcımlanmasıyla, e, çünkü ateşkesler yapılıyor, evet duyuyoruz ama muhakkak ihlaller de yapılıyor. E, doğal olarak bu piyasadaki gerginlik altında kaos ortamını sever malumunuz. E, haliyle e, altının yükselmesini de e, kuvvetle muhtemel tetikleyecektir diye tahmin ediyoruz. E, müşterilerimiz genel olarak zaten e, hiçbir şarta bakmaksızın altın almaya devam ediyorlar. Onun haricinde düğüncü müşterilerimiz var. Mecburiyetten dolayı almak olanlar. Bunlar da tabii ki arz talep dengesini değiştiriyor.
Ayrıca Sarraf İnce Toprak fiyatların dakikalık olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi.
Şu anda yirmi iki ayar gram altın dört bin yüz T L, yirmi dört ayar dört bin üç yüz T L. Dolar bölgesinde otuz dokuz buçuk otuz dokuz yetmiş seviyesinde hareketler var. Euro bölgesinde de kırk beş yetmiş kırk altı bandında hareketler gözlemliyoruz. Gün içerisinde o kadar hareketli ki yani vermiş olduğumuz fiyatların dakikalık saniyelik olduğunu artık müşterilerimiz de öğrendiler.
Kayseri'de araştırmacı gazeteci ve yazar Çetin Agaşi tarafından hazırlanan kadın ve çocuk temalı yağlı boya resim sergisinin açılışı yapıldı.
Kayseri'de araştırmacı, gazeteci ve yazar Çetin Agaşi tarafından kadın ve çocuk temalı yağlı boya resim sergisinin açılışı yapıldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Sanat Galerisi'nde düzenlenen açılışa Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, protokol üyeleri ve vatandaşlar katılım sağladı. Programın açılış konuşmasını yapan araştırmacı, gazeteci ve yazar Çetin Agaşi şunları söyledi.
Hiç böyle bir planım yoktu. on birinci kitabımı çalışıyordum, Ultimaton isimli. E, ve boş zamanlarda da otuz beş yıl düşünüp kurduğum, e, belli boşluklarda resim yapıp yaptığım birkaç resmi de eşi, eşe dosta hediye etme planım vardı. Burada bir dostuma yaptığım birkaç resmi gösterdim.
O dostum da benden habersiz buranın müdürü Fatma Hanım'a göstermiş. Israrla benimle diyaloğa geçti. Kendisiyle bir araya geldim ve dedim ki ben öyle bir sergi falan düşünmüyorum. Ben gazeteci yazarım, ressam değilim. Deşarj olmak için yapıyorum. Ve proje öyle bir hale geldi ki bugünkü içeride biraz önce göreceğiniz hale geldi. Ee, hoşuma da gitti. O zaman dedim konsepti şöyle yapalım. Çetin Agaş on ikinci kitabını kelimelerle değil, bu sefer fırçayla e, ve boyalarla derdini anlattı diyelim. Olursa e, ben varım dedim.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da Kayseri'yi eğitim ve kültürün merkezi haline getirmeye çalıştıklarını ifade etti.
on beş tane kütüphanemizin olduğunu da bir kez daha ben buradan hatırlatarak Kayseri'mizi müzelerimizle ilgili, kütüphanelerimizle ilgili, üniversitelerimizle ilgili adeta eğitimin ve kültürün merkezi anlayış içerisinde bir şehir oluşturma yönünde gayretlerimizi sürdürüyoruz.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de sergimizin Kayseri'mize hayırlı olmasını ve bundan sonra açacağımız diğer sergiler için de teşvik edici anlam kazandıracağını düşünüyorum dedi.
Kayseri çok mümbit topraklar. Önemli değerler yetiştiriyor. Türkiye'de sanatta, kültürde aslında adından söz ettirecek, segmenti daha yukarılara çıkaracak isimler yetiştiriyor. Bugün Kayseri'den çıkmış bir değerimizin sergisindeyiz. Çetin A Ş on bir kitap değil mi Çetin Bey? on bir kitapla Türkiye'nin her yerinde, kitapçılarında, raflarında satırları, yazdıkları merakla okunan bizim önemli bir değerimiz.
Konuşmaların ardından yapılan kurdele kesimiyle sergi ziyareti açıldı.
Ya Allah, Bismillah.
Protokol üyeleri de sergiyi gezerek eserler hakkında bilgiler aldı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, ödüllü Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nin ikinci etabında altı yüz on sekiz bağımsız bölüm için gerçekleştirilen kura törenine katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Oruç Reis Mahallesi'nde yürütülen ve Türkiye genelinde örnek gösterilen Kentsel Dönüşüm Projesi'nin ikinci etap kura törenine katıldı. Kadir Has Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Kura Çekim Töreninde Başkan Büyükkılıç, hak sahipleriyle yakından ilgilenerek törenin hayırlı uğurlu olması temennisinde bulundu.
Çözüm sizlerle işbirliği halinde olur. Yerinde dönüşüm mantığı içerisinde bu çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Biz sizden gördüğümüz sıcaklığı, sizden gördüğümüz samimiyeti gerek e, Dönüşüme hazırlık aşamasında, gerekse bu süreçleri yönettiğimiz aşamalarda her geldiğinizde gittiğinizde daire başkanımızın da bize söylediği Allah'a şükür başkanım takıldığımız hiçbir yer olmadı diye ifade etmek suretiyle bizim işimizi kolaylaştırdınız.
Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nin tanıtım videosunun izletilmesinin ardından noter eşliğinde doksan metrekare, yüz yirmi metrekare ve yüz kırk metrekare konutların hak sahipleri için kura töreni gerçekleştirildi. Kura çekimiyle altı yüz on sekiz bağımsız bölüm hak sahiplerine teslim edilirken projede birinci ve ikinci etap olmak üzere toplamda bin yüz bağımsız bölüm için uzlaşma sağlanmış oldu. Tarihi eserleri restore ederek ilçenin ruhuna dokunan Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, Bağpınar Mahallesi'nde bulunan iki katlı konağın restorasyonu için proje çalışmalarına başladıklarını söyleyerek Koramaz Vadisi'ne güzel bir sosyal tesis kazandıracaklarının müjdesini verdi.
Tarihi konağın ilçeye yeniden kazandırılması için proje çalışmalarına başlayan Başkan Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi'de gün yüzüne çıkardıkları on altı tarihi esere bir yenisini daha ekleyecekleri için mutlu olduklarını ifade ederek şunları söyledi. Bağpınar mahallemizde bulunan iki katlı konağını restore etmek için proje çalışmalarına başladık. İnşallah Koramaz Vadisi'ne güzel bir sosyal tesis kazandıracağız. Zemin kat giriş mekanı, yüksek tavanlı tol kemerlerle oluşturulmuş, mekan içerisinde şömine ve özgün oyma taş üzüm ezme teknesi yer alıyor. Bilhassa yapının zemin katında bulunan taş üzüm ezme teknesi ve üst katta şıra teknesi dönemin üzüm içliklerini anlatan özgün parçalar. İlçemize değer katacak, turizmi canlandıracak bir adım atıyoruz. Konağımız tescilli bir yapı olduğu için röleve, restitüsyon, restorasyon ve mühendislik projeleri hazırlayıp kurul onayı alındıktan sonra çalışmalara başlayacağız. Şimdiden Melikgazi'mize ve Kayseri'mize hayırlı uğurlu olsun.
KocaSinan Belediyesi vatandaşların daha temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşamalarını sağlamak amacıyla mesai mefhumu gözetmeksizin modern araçlarla mahalle mahalle temizlik çalışmaları gerçekleştiriyor.
Farklı ve modern temizlik araçlarıyla Kayserililere daha kaliteli hizmet verdiklerini belirten Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, daha yaşanılabilir bir çevre için birçok projeyi hayata geçirdiklerinin altını çizerek şunları söyledi.
Kıymetli hemşehrilerim, belediye faaliyetleri dediğimiz zaman herhalde ilk akla gelen çalışmalar temizlikle ilgilidir. Belediye temizlik faaliyetleriyle ilgili her alanda vatandaşın daha sağlıklı ortamda yaşayabilmesi için hizmetler üretir. Biz Kocasinan Belediyesi olarak camilerde, okullarda, topluma açık her alanda farklı farklı temizlik yöntemleriyle hemşehrilerimizin hizmetindeyiz. Daha temiz bir Kocasinan için Temizlik alanında değişik faaliyetler yürütüyoruz.
Modern temizlik filosunda ara sözler, süpürgeler, kaldırım süpürme aracı, yol süpürme aracı, geri dönüşüm toplama aracı, kaldırım yıkama aracı, damperli kamyonlar, konteyner yıkama aracı, Türkiye'de ilk olan ikili toplama sistemli araç ve mobil yıkama araçları gibi birçok ekipman bulunuyor. Bu araçlar ve personel desteğiyle Kocasinan pırıl pırıl bir görünüme kavuşuyor. Ekipler sadece cadde, sokak ve kaldırımları değil, aynı zamanda boş arazilerdeki hafriyatları da temizleyerek mahalleleri daha düzenli ve estetik bir hale getiriyor.
Talas Belediyesi yarının mucitlerini ve liderlerini bugünden yetiştirmek üzere çığır açan adımlar atmaya devam ediyor.
Talas İnovasyon Merkezi'nin ev sahipliğinde ilkokul ve ortaokul öğrencilerine yönelik başlatılan yaz kampı ile temel becerilerden üç B modellemeye, robotikten Arduino uygulamalarına kadar birçok alanda eğitim verilecek. Böylece genç mucitler sıfır noktasından başlayarak heyecan dolu bir teknoloji yolculuğuna çıkacak. Yaz kampı ile ilgili açıklamalarda bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, eğitimin sadece okul sıralarıyla sınırlı kalmaması gerektiğini vurgulayarak, çocuklarımızı sadece bugünün değil yarının dünyasına da hazırlamak zorundayız. Bu anlamda Talas İnovasyon Merkezimiz büyük bir misyon üstleniyor. Yaz kampımızda öğrencilerimiz robotik kodlama, üç B tasarım, temel beceriler ve elektronik uygulamalar gibi alanlarda hem eğlenecek hem de öğrenerek gelişecek. Geleceği bugünden inşa ediyoruz dedi.
Güzel. Hadi anlatır mısın bize?
Ee, mesela e, otoparklarda yer bulmak için e, her zaman vaktimiz kaybediyoruz.
Hı. Merhaba arkadaşlar. Hay. Nasılsın?
Çalışıyoruz.
Aa, şurada çalışıyorsun. Ne var burada? Kim anlatacak?
Paneli e, temiz enerjiyi üretecek, o e, lambalara verecek. Lamba, trafik lambası olacak burada. Üç tane şey var. E, Arduino'muz. Burada güneş panelinin motoru var. Şey, e, rüzgar panelinin. Burada güneş panelimiz var.
Evet.
Burada da bataryamız var. Bu batarya güneş paneli, paneli e, ve e, hava karardığı zaman ışıklar yanacak.
Güzel.
Talas İnovasyon Merkezi'nin son dönemdeki başarıları ise dikkat çekici. Merkezde eğitim gören öğrenciler geçtiğimiz aylarda düzenlenen Teknofest iki bin yirmi beş Kıbrıs'ta önemli başarılara imza attı.
Erciyes Üniversitesi Kan Merkezi tarafından Hacılar'da kan bağışı çadırı kuruldu. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Erciyes Üniversitesi Kan Merkezi tarafından Hacılar Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan kan bağışı çadırını ziyaret ederek vatandaşlara örnek olacak bir davranış sergiledi. Donör kazanım uzmanı Fatih Polat'tan bilgi alan Başkan Özdoğan, daha sonra kan bağışında bulunarak tüm hemşehrilerini bu anlamlı kampanyaya destek olmaya davet etti. Kan bağışının insanlar için hayati önem taşıdığını vurgulayan Başkan Bilal Özdoğan açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Erciyes Üniversitesi Kan Merkezi yine bugün ilçemizde E, kan vermek isteyen vatandaşlarımızı, bağışta bulunmak isteyen vatandaşlarımızı kan bağış noktamıza bekliyoruz. Birazdan ben de kan bağışında bulunup kan merkezine katkıda bulunacağım.
Erciyes Üniversitesi Kan Merkezi yetkilileri de Başkan Özdoğan'a duyarlılığı ve katılımı dolayısıyla teşekkür ederek Hacılar sakinlerinin gösterdiği yoğun ilgiden duydukları memnuniyeti dile getirdiler. Kayserispor Teknik Direktörü Markus Gisdol yeni sezonda sarı kırmızılı takımda ikisi yabancı olmak üzere sekiz yardımcıyla çalışacak. Teknik direktör Markus Gisdol yeni sezonda sekiz yardımcı antrenörle Kayserispor'u başarıya taşımaya çalışacak. Sarı kırmızılı takımla iki yıllık sözleşme yapan Alman teknik direktör ikisi yabancı olmak üzere sekiz yardımcıyla başarı için çaba sarf edecek. Kayserispor Teknik Direktörü Gisdol'a yeni sezonda Guido Canziora, Mustafa Ünal, Jacob Brown, Bora Sevim, Şıh Hamit Sayıcı, Murat Yüksel, Mustafa Cebel Torun ve Kemal Dul'da yardımcılık yapacak. Türkiye üçüncü Lig'de takımların grupları belli oldu. Gruplar bölgesel esaslar doğrultusunda belirlendi. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü yeni sezonda on altı takımın bulunduğu ikinci grupta yer alacak. Türkiye üçüncü Ligi'nde mücadele verecek takımların grupları belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu bölgesel esaslar doğrultusunda grupları belirledi. Buna göre Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü yeni sezonda ikinci grupta yer alacak. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü on altı takımın yer aldığı Türkiye üçüncü Lig ikinci grupta playoff mücadelesi vermeye hazırlanıyor. Yeni sezonda on iki Bingöl Spor, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor, Diyarbakır Spor, Erciyes otuz sekiz F K, Kahramanmaraş Spor, Karaköprü Belediye Spor, Kırıkkale Spor, Kırşehir Spor, Kilis Belediye Spor, Mazıdağı Fosfat, Niğde Belediye Spor, Osmaniye Spor, Silifke Belediye Spor, Su Vermez Kapadokya, Türk Metal Spor ve Yeşilyurt Spor bu grupta birbirlerine üstünlük kurabilmek için çabalayacak. E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.